Aşağıdakilerin hangisi bir sindirim enzimi değildir? Şimdi arkadaşlar sırayla başlayalım. B'ye bakalım. Lipaz. Ne yapıyor? Lipid arkadaşlar yağ yani değil mi? İşte ne yapıyor arkadaşlar? Nötral yağ diyebiliriz. Trigliserit diyebiliriz. Nötral yağ, trigliserit falan filan. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar bunu? Lipaz enzimi alıyor. Suyla beraber hidroliz diyoruz bu olayı zaten. Neye dönüştürüyor bunu? Yağ asidi artı gliserol. Bu bir hidroliz enzimi demek ki oluyor. Lipaz hidroliz enzimi. Su katarak bakın büyük molekülü küçük moleküller parçaladık. Gelelim arkadaşlar maltaza. Maltazdaki olay ne? Maltozu arkadaşlar ne yapıyor bu? Maltozu maltaz enzimi maltaz suyla beraber tabii neye çeviriyor? Glikoz artı glikoz. Su katarak bakın maltozu su katarak glikoz artı glikoza parçaladık. Bu da arkadaşlar hidrolizdir. Amilaz ne yapıyor? Amilaz arkadaşlar nişastaya, glikojene saldırıyor. Nişastaya ya da glikojen de olabilir. Amilaz enzimi tabii suyla beraber bakın. Su katarak hidroliz bu demek zaten değil mi? Bakın hidro ne demek? Su demek. Liz parçalamak. Hidroliz. Evet. Neye dönüşüyor bu arkadaşlar? Maltoz artı dekstrin. Su katarak bakın ne yaptık? Sindirim yaptık. Gelelim arkadaşlar sükraz enzimine. Sükrozu sükraz enzimi. Bakın sükraz su katarak hidroliz tepkimesiyle beraber glikoz artı fruktoza parçalıyor diyebiliriz. Bu da arkadaşlar hidroliz tepkimesi, sindirim tepkimesi. Katalazı yazalım. Katalaz arkadaşlar bakın H2O2 hidrojen peroksiti katalaz enzimi neye dönüştürüyor? Katalaz parçalıyor. Oksijen artı suya dönüştürüyor. Tamam mı? Şöyle bir reaksiyon. Bu arkadaşlar hidroliz tepkimesi değildir. Değil mi? Sindirim değil bu olay yani. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Adana olacak.